Herkese merhaba. Orijinal kot pantolon paçası kısaltma nasıl olur? Hem de makineye ihtiyaç duymadan sizlere bunu göstereceğim. Aynı zamanda farklı modellerde kadın ve erkek pantolon paçaları hangi boyda olmalı? Uzunluğu ve kısalığını nasıl ayarlamalıyız? Bununla ilgili çok güzel bilgiler vereceğim. Yine dop dolu bir video ile karşınızdayım. Hemen başlıyorum. Gördüğünüz gibi ben bugün kot bir pantolon kısaltmak istiyorum. Bitmiş hali bu şekilde olmasını istiyorum. Altında gördüğünüz o kısmın, e, dikiş olan kısmın görünmesini istiyorum. Orijinal derken kastettiğimiz şey de işte tam da bu. Taşlanmış kot görüntüsünü kaybetmek istemiyoruz. Taşlanmış derken hafif hani ağartılmış kısmından bahsediyorum. Benim kısaltmak istediğim kısım bu kısım. Yani şu kısmın durmasını istiyorum. Ve bu kısmı kısaltacağım. Bitmiş hali de böyle görünecek. Evet. Bununla bunun bu iki tarafın görünmesini istiyorum. Aynen bitmiş hali bu şekilde olsun. Bu dikiş de görünsün hatta. Yani kendi orijinal dikişinin orada kalmasını istiyorum. Ve tam da işte bu gösterdiğim yerden elde dikiş yapacağım. Aslında çok basit, o kadar hızlı oldu ki çok fazla bir zamanımı almadı. Ben hemen başladım. Elde makine dikişi yapıyorum. İki taraftan da ipin çıkmasını istiyorum. Çıktığım yerin bir gerisinden, yani bir adım geriden tekrar batıp iğnemi çıkartıyorum. Geniş geniş atabilirsiniz dikişlerinizi. Hiç önemli değil. Zaten kot ve kalın bir kumaş kaldırır. Ve çok çabuk da bitirirsiniz. Bakın gördüğünüz gibi bir adım geri, iki adım ileriye gidiyorum. Bu şekilde arkası da böyle görünüyor. Bir adım geriden iğnemi batırdım. Bir adım ileriden çıkardım ve yine aynı. Gördüğünüz gibi çok e, aralıklı aralıklı gidiyorum. Dediğim gibi kot kumaş. Daha ince yaparsanız zaten zorlanırsınız. Hem de hiç gerek yok. Bu geniş dikişi asla göstermeyecek, belli etmeyecek. Tam da bunun için uygun bir, bakın görüntüsü bu şekilde oluyor. Bu gördüğünüz e, kot ipi yine dikişi yani görünmüş oluyor. Ben aynı zamanda farklı modellerde kadın ve erkek pantolon paçaları hangi boyda olmalı onlarla ilgili kısa kısa ve hızlı hızlı bilgiler vereceğim size. Aynı zamanda resimlerle bunu destekleyeceğim. Biliyorsunuz erkek giyiminde de kadın giyiminde de paça boyunun da son derece önemi vardır. Pantolon modellerine göre de paça boylarının değişkenlik gösterdiğini söyleyebiliriz. Boru paça kumaş pantolonlarda görselde gördüğünüz gibi Paça boyu ayakkabının birkaç santimetresini örtecek uzunlukta olmalıdır. İtalyan kesim kumaş pantolonlarda ise, ki bunu söylediğimizde herhalde hepinizin aklına Danilo Zanna geliyordur. Hemen onun bir görselini buraya bırakıyorum. Bakın gördüğünüz gibi ayakkabı ile pantolon paçası arasında yaklaşık bir ila bir buçuk santimetre bir boşluk olması gerekiyor. Yalnız Danilo Zanna'da biraz daha fazla olduğunu görüyoruz. Ee, bu tarz pantolonlarda gördüğünüz gibi bayağı bir paça kısa oluyor. Boru paça kesimi bir jean modeli olduğunda hafif dökümlü durması harika bir görünüm elde etmeyi sağlıyor. Ancak slim fit kesim bir kot pantolon söz konusu olduğunda da paçaların biraz daha kısa olması gerekiyor. Regüler kesim, yani rahat kesimlerde, bedene uygun, e, yapılan modellerde ne dar ne de, e, çok bol olmayan, e, modellerde ise kısa paça çok da hoş görünmüyor. O yüzden biraz daha uzun, ayakkabıya yakın bir şekilde kesim yapılabilir. Şimdi gelelim İspanyol paçalara. Hemen hızlı hızlı devam ediyorum. İspanyol paça pantolonlarda paça boyunun son derece önemli olduğunu belirtmemiz gerekiyor. Çünkü, e, İspanyol paça bir kot ya da kumaş pantolon giyecekseniz paça boyu ayakkabıları tamamen örtecek kadar uzun olmalı. İspanyol paça pantolonlarda ayakkabıların kesinlikle görünmemesi gerekiyor. Bu sadece erkekler için değil, kadınlar için de geçerlidir. Aksi halde göze hiç hoş görünmeyen bir, e, duruş sergilemiş oluyor. O yüzden fark ettiyseniz pantolon paçaları ne kadar genişlerse o kadar uzun bırakmak gerekiyor. Dar pantolon paçalar, paçalarında ise daha da kısa kullanılabilir. Bir de salaş kesim pantolona bakalım. Salaş kesim pantolonlarda paça boyunun kısa olmaması gerekiyor. Dediğimiz gibi, e, bol pantolonlar, e, ayakkabının üzerinde hafif dökümlü durması gerekiyor. Ama ayakkabıyı dediğimiz gibi tamamen örtmesine gerek yok salaş pantolonlarda. Bir de kapri tarzında pantolonlar var. Kapri tarzındaki pantolonlarda da dizin hem erkekte hem de kadında dizin birazcık altında olması uygun bir görünüm elde etmek için yeterli. Umarım size faydalı bilgiler vermişimdir. Umarım ihtiyacınız olan bilgiler vermişimdir. Bir yandan da pantolonumu yaptım. Görünümü bu şekilde olacak. Bu orijinal hali, yani hiç daha o paçayı yapmamıştım. Bakın ikisi de aynı. Görüntüsü birbirinden farkı yok. Evet, hemen şimdi bu gördüğünüz bu payı ben bunu kesiyorum. Ve daha sonra bir önceki videoda göstermiştim. Tekrar göstereceğim. Elde overlock nasıl yapılır? Bakın hiç makineye ihtiyaç duymadan gerçekten o kadar az zamanımı aldı ki Yani dışarı çıkıp terziye götürüp gelene kadarki süreden, e, çok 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 daha az bir sürede, yani belki beş on dakikada, elinizin alışkın olmasına da bağlı tabii ki, beş on dakikada halledebileceğiniz bir, e, işlem diyebilirim. Ben bu fazlalığı kestim. Şimdi hemen hızlıca başladım bile. Overlock nasıl yapılır? Hemen elde overlock nasıl yapılır? İsterseniz sıra sıra da gidebilirsiniz ama hani size en, çünkü burası görünmeyecek. E, ama daha düzgün görünsün, benim içim rahat etsin diyorsanız böyle hoş bir elde overlock modeli var. E, bunu da yapabilirsiniz. Bakın görüntüsü bu şekilde. Ben biraz göstereyim. Daha önceki videolarımda da bu uzun uzun anlatmıştım. Bu nasıl yapılır, elde overlock nasıl yapılır uzun uzun anlatmıştım ama burada da yeri gelmişken göstermiş oldum. Bakın bu şekilde. Gayet güzel. Sanki makinede zikzak yapmışsınız gibi harika bir görünüm. Bir de size bunu göstereyim. Bu da olur mu? Evet bakın bu da olur. Bu şekilde de burayı yine makine dikişiyle elde, elde diktiğimiz yeri makinede dikersiniz. Ve overlock makineniz varsa da güzelce overlock'unuzu çekersiniz. Ve işte bu kadar. Burayı gördüğünüz gibi elimde yapmıştım. Ama size göstereyim diye bu kısmı da overlock makinesine geçtim. Bakın harika bir görüntü. Burayı şimdi güzelce ütüleyeceğim. Bakın bu şekilde ikisini de yaptım. İkisi de bitti. Bu şekilde oluyor. Burası overlock yaptığım kısım. Benden istediğiniz videolar varsa bunları yorumlarda yazabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.